Hanımlar beyler tekrardan merhaba. Londra Mahallesi ile reklamların ardından sizlerin karşısındayız. Efendim, ozon tedavisi ilginç bir yöntem, tıbbi bir yöntem. Peki nedir? A'dan Z'ye ozon tedavisine dair merak ettiklerinizi Doktor Fatoş Örer'le konuştuk.
Bu hafta rotamızı Este Hair'e çeviriyoruz ve sağlık hakkında A'dan Z'ye geniş bir yelpazede bilgi alıyoruz. İki kadın yöneticinin ellerinde yükselen güzellik salonu yenilikleriyle göz dolduruyor.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada özellikle hanımefendilerin yakından takip edecekleri bir haberle karşınızdayız. Neredeyiz? Este Hair'deyiz. Yanımızda ise bu güzellik merkezinin yöneticilerinden iki hanımefendiyle birlikteyiz. Öncelikle bir sizi tanıyalım.
Evet, ben Saniye.
Saniye Hanım, bugün özellikle hanım seyircilerimiz için ne gibi yeni bilgiler bizlerle paylaşacaksınız?
Bizim burada lazer, cilt bakımları, vücut inceltme, sıkılaştırma tedavilerimiz yoğunluktadır.
Peki hemen Gönül Hanım'a isterseniz dönelim. Gönül Hanım, peki şu anda Saniye Hanım'ın saymış oldukları aslında Londra'daki birçok beauty salonunda var olan şeyler. Acaba şu anda hanım seyircilerimiz neden Este Hair'i tercih etmeliler?
Şimdi tabii ki Este Hair'de yenilikler devam ediyor. Biz Saniye Hanım'ın da bahsetmiş olduğu gibi ozon tedavilerimiz şu anda çok yeni olmuş olmasına rağmen yoğun bir talep içerisinde. Ozon tedavisinin yanı sıra ozon sauna da yapmaktayız. Bununla beraber bir de PRP dediğimiz Platelet Rich Plasma tedavisini yeni getirdik şu anda. Kişinin kendi kanından kök hücrelerini ayırarak yine aynı yararlı olan maddeleri deri altına enjeksiyon işlemiyle, evet, aracılığıyla yapılan bir tedavi şeklidir bu.
Aracılığıyla.
Genelde cilt yenileme ve saçlı olan bölgede deri altına yerleştirilen bir enjeksiyon uygulamasıdır. Bunun faydaları da tabii ki cilt yenilemede bahsetmiş olduğum gibi özellikle göz altı ve göz çevresindeki kırışıklıklar, dekolte ve boyundaki sarkmalar, saçtaki kepeklenme ve yağlanmalar, bu gibi sorunlarınıza da PRP tedavisiyle cevap vermiş olacağız.
Cevap verebiliyorsunuz. Tabii Gönül Hanım, ben sürekli hanım seyircilerimiz diyorum ama sadece hanım seyircilerimiz için uygulanan bir uygulama değil, aynı zamanda beyleri de ilgilendiriyor, doğru mudur?
Değil tabii ki. Evet, kesinlikle. Kesinlikle beyleri de ilgilendiren bir tedavidir. Özellikle PRP'yi saç için beylere çok tavsiye ederiz. Yeni dökülmüş saçları güçlendirmenin ve yeniden çıkarmanın en büyük yollarından birisi PRP'dir.
Sevgili izleyenler, duyduğunuz gibi güzellik merkezi hem kadınlar hem de erkekler için geniş yelpazede hizmet sunuyor.
2013 yılı özellikle Este Hair için büyüme yılı oldu. 2014 yılında da bu büyüme devam edecek mi hanımlar?
Evet, Londra'da Este Hair damgasını vuran bir isim oldu.
Harika.
Yakın zamanda büyük bir sürprizle tekrar karşınıza çıkacağız.
Bu demek oluyor ki yeni bir lokasyonda yeni bir Este Hair daha olacak.
Kesinlikle onu da Gönül Hanım'a veriyorum, o söylesin o müjdeyi.
Peki oradan topu Gönül Hanım'a atıyoruz. İsterseniz siz o sürprizden önce nerelerde varsınız? Önce bir onun altını çizelim, onu bir vurgulayalım.
Tabii, Este Hair ilk şubesini Enfield, Hertford Road üzerinde açtı. Şimdi şu anda Edmonton şubesindeyiz. Üçüncü şubemiz de Hackney bölgesinde bulunmakta. Çok yakın bir zamanda da dördüncü şubemizle inşallah aramıza katılmış olacağız. Ayrıca bizi izleyen seyircilerimiz Enfield bölgesinde oturuyorlarsa eğer Albany Swimming Pool yüzme havuzunun hemen karşısında Enfield şubemiz var. Edmonton'da oturuyorlarsa Şahmaran Süpermarket'in hemen yan tarafındayız. Hackney bölgesine yakınlarsa Lidl Süpermarket'in yanındayız.
Fakat en önemli çalışma alanlarının başında ozon tedavisi geliyor. Detayları Fatoş Hanım'dan alıyoruz.
Efendim biraz önce Este Hair'in işletmeci hanımefendilerinden ozon tedavi hakkında da en azından bir parça bilgi almıştık ama daha detaylı bilgiyi terapistimizden alacağız. Fatoş Hanım'dan. Fatoş Hanım, bize ozon tedavi hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, ozon gazı kullanarak yaptığımız tedavilere ozon tedavisi diyoruz. Aklımıza gelebilecek bütün hastalıklar dedik. Bunlar neler olabilir? Sindirim sistemi hastalıkları, dolaşım sistemi hastalıkları, cilt hastalıkları, kulak burun boğaz hastalıkları da ozon gazından yararlanabilmemiz mümkün. Bu anlamda aldığımız hastalarımız oldu ve çok da başarılı sonuçlar aldık. Bunu da gururlanarak söylemek istiyorum. Bir diğer çeşidi genellikle üst solunum yolları hastalıkları ya da bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi gibi durumlarda yararlandığımız ve insüflasyon dediğimiz, yani püskürtme yoluyla yaptığımız ozon tedavisi çeşididir ki migreni olan hastalara özellikle şunu söylemek istiyorum. Migren atakları vardır Altan Bey, bilirsiniz. Onlar işte böyle kendilerini bir odaya kapatmak isterler, sessiz olmak isterler karanlıkta.
Evet, onlardan birisi benim.
O zaman hemen sizi de alalım.
Çok iyi bilirim.
O anda bize o atağı onlar hissederler zaten. Atak başlamadan öncesi de bize müracaat ettikleri anda insüflasyon dediğimiz bu uygulamayı yaparsak o ataktan o kişiyi korumuş oluyoruz. Yine örneğin şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları torbalama yöntemi dediğimiz yöntemdir. Yine nemlendirme usulüyle ve Bu işlem için özel hazırlanmış plastik torbaları kullanıyoruz ve bu torbanın içine yine insüflasyon, yani püskürtme yoluyla ozon gazı vererek bu yaraların iyileştirilmesinde de çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Peki ozon tedavisi sadece hastalıkların iyileştirilmesi için kullanılan bir tedavi şekli midir? Hayır, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için, yaşam kalitesini artırdığı için, bizleri daha pozitif, daha enerjik yaptığı için biz hiç sağlık problemi olmayan kişileri de ozon tedavisinden yararlanmak için kliniğimize bekliyoruz. Eğer bir hastalık durumu söz konusuysa seans sayılarında bir farklılık olabiliyor. Eğer bir hastalık söz konusu değilse en az 10 seans, hangi çeşidi olursa olsun en az bir 10 seans alınmasını tavsiye ediyoruz.
Ozon tedavisini alan arkadaşımıza mikrofon uzatıyor ve fikirlerini alıyoruz.
Neler söylersiniz? Siz bu tedaviyi araştırmışsınız. Netice itibariyle bugün buradasınız. 7-8 seans var. Sonuç itibariyle sizin gözlemleriniz nelerdir?
İngilizce hem Türkçe arayacağım anlatayım. İnanılmaz bir şey. Buraya geleli ayağımın altında İngilizcesi athlete's foot vardı. Bütün gün işliyorum fabrikada. Bütün gün ayakkabı giyiyorum, çorap giyiyorum. Ayaklarımın altı başladı terlesin, mikrop gibi bir şey başladı büyüsün. Yıkayınca da çıkmıyordu. Bir sürü ilaç verdiler bana, antibiotics. Buraya geldim, üçüncü defa da gördüm ayağımın altında deri çıkıyordu. All the skin was coming off. Athlete's foot kaçtı. Ben internette gördüm, çoktan bunları uğraştırdım. Because oksijen çok mühimli, yemek ve su gibi bir şey. Annem başladı buraya ve arkasında sancı vardı. Seneler evvel düştü. Kırdı coccyx bone altında arkanın kemiğini. Buraya geleli o da başladı. Yavaş yavaş der ağrımaz, acımaz. Ve benim en gördüğüm şey benim için, ben biraz boksörcülük yapıyorum. Ben de Allah'a şükür çok hastalık bir şey yoktur. Ama benim buradan anladığım şey, buraya geliyorum, gym'e gidiyorum ve su bir şey istemiyorum. Vücudum hava gibi doluyor. So sudan ne alıyorsun? Zaten oksijen alıyorsun sudan. So vücut oksijenli olunca insan daha iyi işliyor. Karnı işliyor, kalbi işliyor.
Yani vücut fonksiyonları oldukça muntazam bir biçimde çalışıyor.
Çok daha iyi, çok daha iyi.
Evet, bir anlamda oksijen tedavisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü O2 oksijen, O3 de oksijenin bir molekül fazla hali. Dolayısıyla oksijenden daha güçlü. Dolayısıyla bir anlamda oksijen tedavisi de diyebiliriz.
Herhangi bir yan etkisi var mı? Belki seyircilerimiz bunu merak edebilirler.
Çok güzel bir soru sordunuz. Kesinlikle yan etkisi olmayan bir tedavi şeklinden bahsediyoruz. Çünkü biz hastalıkları hiç ilaç kullanmadan tedavi ediyoruz.
Eğer bize gelen ve rahatsızlığı olan birisi varsa ve herhangi bir ilaç kullanıyorsa o ilaçlarını kesmesini de istemiyoruz. Çünkü biz ilaç kullanmadığımız için yapılan tedavinin de kullanılan ilaçlarla bir etkileşimi söz konusu değil.
Gerek terapistimize Fatoş Hanım'a gerekse Cengiz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Efendim, anonsumun başında özellikle hanımefendileri yakından ilgilendiren bir haberle karşınızdayız dedik ama görüyoruz ki beyefendiler de bu haberimize kulak kesmeleri gerekiyormuş. Efendim, bizler Londra Mahallesi ailesi olarak Este Hair'de sizler için güzel, keyifli bir haber hazırlamaya çalıştık. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Efendim, sizler de sağlığınıza dikkat edin ve ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
You're in a fateful day. Free the mayhem in your mind, release the need inside.